Efendim, Rektörler Anlatıyor devam ediyor. Günün son konuğundayız. Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Azmi Özcan bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz deyiz hocam.
Teşekkürler. Keyifle devam ediyoruz hocam. Her seferinde şehri de öğreniyoruz.
Eyvallah.
Bilmediğimiz yönlerini duyuyoruz. Aa, orada böyle bir şey de mi vardı diyoruz.
Eyvallah. Eyvallah.
Öğrenci sayınız ne kadar da artmış diyoruz. Türkiye nereye gidiyor diyoruz.
Eyvallah. Eyvallah.
Gelişen yönleriyle de görme fırsatımız oluyor. O yüzden keyifle devam ediyoruz. Hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk. İnşallah bütün bunların hepsini bizim için de söylersiniz tekrar.
Geçtiğimiz yıllar söyledik.
Eyvallah.
<laughs> Bu yıl farklı olanları siz söyleyeceksiniz bize.
Eyvallah.
Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Bir kere şehrinizde neler var?
Evet. Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi esas itibariyle bu coğrafyada nefes alan herkesin mutlaka bir kanaatinin, bir düşüncesinin, bir fikrinin olduğu kelimeler yan yana gelmiş. Bir kere bizim açımızdan tarihin beşiği. Sadece bizim açımızdan değil, bizim havzamızda bulunan coğrafya açısından büyük bir medeniyetin kurulduğu topraklar. Şeyh Edebali ise bu medeniyetin kurucu unsurlarından birisi. Biz şöyle söylüyoruz. Türklerin kurduğu büyük medeniyetlerden en büyüğü Osmanlı medeniyeti. Bu üç sac ayağı üzerine dayanıyordu. Birisi ilim, birisi irfan, birisi de irade. Şeyh Edebali irfan ayağını, Dursun Fakih ilim ayağını, Osman Gazi, Ertuğrul Gazi de irade ayağını temsil ediyordu. Üniversitemizin kuruluşuyla irfan
Biz Bilecik'te üniversite merkezli. Çünkü Allah olağanüstü imkanlar bahşetmiş. Dört bölgede toprağı olan Marmara bölgesinde büyük ağırlığı, İstanbul'a hemen 1,5-2 saatlik mesafede, hızlı trenle beraber Ankara'ya 1 saat, 1,5 saatlik mesafede, Bursa'nın, Eskişehir'in, Afyon'un, Kütahya'nın, Adapazarı'nın sarmaladığı muazzam, muhteşem bir coğrafyada bir üniversite kuruldu bundan 6,5-7 yıl önce. Bizim hikayemiz de öyle başladı. Daha önce Anadolu Üniversitesi ve Dumlupınar Üniversitesi'ne bağlı küçük birimler varken 29 Mayıs 2007'de çıkan kanunla kurulan bir üniversitemiz. 1.1.2008'de de biz faaliyete başladık. O tarihten bu yana kat edilen mesafe, yapılan işler, üniversiteye omuz veren, gönül veren, destek veren, bu yolculukta bizlerin heyecanını paylaşan herkesin ortak bir başarısı olarak ortaya çıktı. Şehriyle bütünleşen, kendisi gelişen, gelişirken şehrini de dönüştüren, geliştiren, bütün paydaşlarının ihtiyaçlarına cevap vermeye çalışan, ülkemizdeki bütün güzide üniversiteler gibi o da üzerine düşene yapmaya çalışan bir üniversite şeklinde yola çıktık ve devam ediyoruz.
Peki bu süre içerisinde üniversite nasıl bir yol aldı?
Bilecik küçük bir şehir. Küçüklüğünün burada uzun vakit alacak nedenleri var ama ben rektör olarak göreve başladığımda 40 bin civarındaydı nüfusu. Topografyası, coğrafyası da pek gelişmeye müsait değil. Milli mücadelede birkaç kez yangın geçirdiği için tamamen tahrip olmuş. Dağlık bir bölge olduğu için de pek fazla gelişmeye müsait de arazisi yoktu. Valiliğimiz, belediye başkanlığımız, Maliye Bakanlığımız, Yükseköğretim Kurumumuz hep birlikte güzel bir kampüs alanı, belki Bilecik'te olabilecek en güzel bir alanı üniversite kampüsü olarak İstanbul çıkışında hemen şehrin 5-6 kilometre dışında ormanlık, ağaçlık bir alan.
Neresinde hocam? O zaman Bilecik merkeze inmeden görmüş oluyoruz.
Yok, şimdi çevre yolu olduğu için genelde dışarıdan geçiliyor ama Eskişehir istikametinden, şehir içinden İstanbul istikametine gidince şehrin dışında, yani İstanbul istikametinde. Bursa Kavşağı da diyelim, organize sanayi bölgeye de yakın bir yerde. Orada kampüs çalışmalarımıza başladık. Şehrin demografik yapısını bozmayacak, kültürel yapısını tahrip etmeyecek, sosyal yapısına destek olacak aşağı yukarı 25 bin kapasiteli bir üniversite vizyonuyla ülkemizin bu konuda tecrübeli uzmanları, hocaları, mimarları, mühendisleri, sanatkarlarıyla aylar süren istişare toplantıları yaptıktan sonra hakikaten görülmeye değer bir kampüs modeli ortaya çıktı. Hemen hemen tamamlanmak üzere. Hem tarihi derinliğimizi yansıtan, hem bize has estetik zevkimizi yansıtan, hem modern ihtiyaçların talep ettiği bütün gereksinimleri ortaya koyan, öğrencilerin gururla resimlerini birbirleriyle paylaşabildikleri ve işte benim üniversitem diyebilecekleri bir model ortaya koymaya çalıştık. Bu modelde pek çok paydaşın da payı var. Ama biz şunu biliyoruz ki eğitimde mimari çok önemli ve maalesef ülkemiz bu konuda 19. yüzyılın şartlarının çok büyük baskısını hissetmiş ve eski üniversitelerimiz bu açıdan çok sıkıntılı mimari doku olarak. Çünkü mimari yapı öğrencilerin ruhunu cendereye alıyor. Eğer eğitimi siz bu perspektifte ele alır, öğrencilerin kendilerini ve ruhlarını derin ve geniş hissedebilecekleri mekanlar sağlamazsanız o eğitim orada sıkıntılı olabiliyordu.
Hocam bir saniye, ne diyorsunuz?
Buyur.
Yani bir mimarinin öğrencinin ruhunu etkileyebileceğinden bahsediyorsunuz.
Evet, bunu ben söylemiyorum. Uzmanlar söylüyor.
Hayır ama yani o kadar özel bir ayrıntıdan bahsediyorsunuz ki bazen bunlar o kadar geri planda kalıyor ki bir öğrencinin ruhunu mimari açıdan bile göz önüne tutmak çok istisnai bir şey.
Evet. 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 Evet.
Biraz bence açmalısınız burayı.
Bir kere şöyle yapalım. Şu an 2000 yıldayız. İnsanlık son 100 yılda 2000 değil 20 bin yılda yaşadığı dönüşümlerden çok daha hızlı ve geniş bir dönüşüm yaşadı. Ve biz bir açıdan şanslıyız, dönüşümün şahitleriyiz. Ama bir açıdan eğitim noktayı nazarından şanssızız. Çünkü biz geleceğin dünyasını kuracak çocukları yetiştiren ama eski metotla yetişmiş insanlarız. Yani bu çocuklar esas itibariyle donanım, kapasite, bilgi, beceri açıdan bizden çok çok fersah fersah ilerideler. Daha çabuk olgunlaşıyorlar ve bilgi teknolojilerine daha geniş bir şekilde bizden hakimler.
Ne yapacağız o zaman?
Evet, bunu bir fırsata dönüştüreceğiz. O zaman bu çocukları nasıl en azından tecrübelerimizle yönlendirebileceğiz? En azından tarihi derinliğimizi onlara nasıl aktarabileceğiz sorusunu bilimle cevaplamaya çalıştık ve biz mimarinin hakikaten insan ruhundaki önemini kendi inşa ettiğimiz medeniyetin örneklerinden ortaya koyduk. Bir kere şöyle bakalım. Gençler belki biraz konu saptı da diyebilirler ama ömürle imar aynı kökten gelen iki kelimedir. Dolayısıyla mimari de ömrümüzle aynı kökten gelen iki kelimedir. Allah bize bir ömür vermiş, bunu imar edin diye. O zaman ruhumuzu cendereye sokmayacak çevre inşa etmek zorundayız. Hem yaşadığımız mekanlar, hem yaşadığımız binalar.
Hocam çok etkileyici bir yere geldik konu.
Evet ama <chuckles> üniversiteye dönelim.
Bunu hani niye hani öğrenciler konu evet sapıyor demesinler. Bu rektörler anlatıyor. Aynı zamanda bir ufuk da çiziyor. Üniversitelerin ufkuyla, hocaların bakışıyla beraber üniversitenin aslında sadece binalarda ders görülen şeyler olmadığını da çok net anlatıyor bu program.
Evet. Evet.
O yüzden söyledikleriniz çok da önemli ve anlamlı. Peki. Devrim dediği gibi şimdi üniversite kısmına geçelim. Ne zaman aldınız bu yeni arazi üzerinde, ne zamandır yapılanıyorsunuz? Ne aşamaya gelindi?
Ve bütün fakülteleriniz bu kampüsün içinde mi?
Yüksek okullarımız dışarıda, fakültelerimiz ana hatlarıyla bu kampüsün içerisinde.
Hı hı.
Bizim bir nüfus gerçeğimiz var. O yüzden sağlık ve tıp bilimlerinde yakın vadede ilerlememiz söz konusu değil. Çünkü Türkiye'nin eğitim planlamasında tıp fakülteleri için ciddi bir nüfus yoğunluğunun olması gerekiyor. Buna mukabil biz tıp dışındaki sağlık alanlarında da yürüyerek şöyle bir vizyon çizdik. Bir kere Bilecik deyince insanların aklına tarih ve kültür geliyor. O halde bizim üniversitemiz tarih ve kültürde, sosyolojide, felsefede iyi olmak zorunda. Onun hazırlıklarını yaptık. Bilecik deyince insanların aklına sanayi geliyor. O halde üniversitemiz sanayide ve mühendislikte iyi olmak zorunda. Onun altyapısını kurduk. Ara eleman dediğimiz teknik elemanlar noktasında iyi olmak zorundayız. O yüzden de meslek yüksekokullarına çok ciddi yatırımlar yaptık. Laboratuvarlara çok ciddi yatırımlar yaptık. Şu anda 5 fakültemiz, 7 meslek yüksekokulumuz, 2 4 yıllık yüksekokulumuz, sağlık bilimleri, sosyal bilimler, fen bilimleri enstitülerimiz olarak ön lisanstan doktoraya kadar eğitimin kurumsal anlamda bütün aşamalarını tamamlamış, tam anlamıyla bütün ihtiyaçlarını, gereksinimlerini aşağı yukarı tamamlamak üzere olan bir üniversiteyiz. Bizim 8 yıllık vizyonumuzda 20 bin bütün mensuplarıyla birlikte, 2023 vizyonunda ise 30 bine yaklaşan bir üniversite hayalimiz var. Şu ana kadar kat ettiğimiz, 6 senede kat ettiğimiz mevzu bu projelerin geçtiğimiz yer bölüm kısmıyla itibariyle gerçekleştiğini gösteriyor. Niye öğrenciler Bilecik'i tercih etmeli? Şöyle bir şey yapalım. Yani bu programı öyle tahmin ediyorum öğrencilerimiz kadar anne babalarımız da izliyorlar.
Hı hı.
Az önce yeri geldi söyledik. Bilecik coğrafi konum itibariyle inanılmaz cazip bir yer. Öğrencilerin iyi yetişmesi için sanayi ve ticaret imkanları, staj imkanları çok müsait. Tarihi derinlik ve kültürel derinlik itibariyle bizatihi şöyle bir tasavvur ederseniz, işte şurası Osman Gazi'nin ok attığı yer, burası işte Sultan Murad'ın cirit oynadığı yer, burası Şeyh Edebali'nin ders verdiği yer. Bunu dokunarak öğrencilerinize anlatmak zorundasınız. Eğitimde de bu çok çok önemli. Ama onun ötesinde modern bilimin ihtiyaç duyduğu bütün teknolojik altyapıyı da oluşturdu üniversitemiz. Bu itibariyle artık günümüzde bilgiye ulaşmak çok kolay. Yeter ki siz onun teknolojisini sunun.
Hı hı.
Önemli olan öğrencilere bilginin, hangi bilginin ulaşılacağını ve hangi bilginin gerektiği noktasında bir kılavuzluk yapabilmek. Biz bu noktada sadece kendi kadromuzda bulunan öğretim üyesi ve akademisyenlerin derinliklerinden değil, hemen bir saatlik mesafede etrafımızda bulunan 7 tane büyük üniversite var ve o üniversitenin, ki İstanbul şartlarını düşünürseniz bir saat şehir içi bile değil. Dolayısıyla bize Ankara'dan, Eskişehir'den, Bursa'dan, Adapazarı'ndan, Kütahya'dan da hocalarımız geliyorlar. Ve öğrencilerimiz aşağı yukarı kendi alanlarında ihtiyaç duydukları en nitelikli donanımlı hocalarımızdan onların rehberliğinde ders alma imkanlarına sahip oluyorlar. Bu itibarla biz kendimize yeni üniversite demiyoruz. Ama bu bizim tabii şansımız, hem batıda oluşu imkanımız hem büyük üniversitelerin kıyısında oluşu itibarımızla.
Hı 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 hı.
Bu şansı da en iyi değerlendirmeye çalışıyoruz. Ama bir gerçeği de belki bütün öğrencilerimiz ve veliler için ifade etmekte fayda var. Bir üniversiteyi iyi üniversite getiren faktörlerin içerisinde en belirgin olan iyi öğrencilerdir. Ondan sonra iyi akademisyenler gelir, ondan sonra da iyi donanım gelir. Biz akademisyenler ve donanım açısından elimizden geleni yapıyoruz. Bütün üniversitelerimizde eminim aynı şeyi yapıyorlar. Netice itibariyle aynı ülkenin eğitim kurumlarıyız.
Ama bir de bir gerçek var. Türkiye'de 1,5 milyona yakın öğrencimizin sınava girdiğini düşünürsek, iyi üniversiteler bunların ilk 100 binine talipler. Ve üniversiteleri de iyi yapanlar aslında o ilk 100 binler. Ve ilk 100 binler kaçınılmaz olarak İstanbul, Ankara gibi şehirlere gitmek istiyorlar. Bize daha sonraki rakamlar geliyor. Benim öğrencilerimin %87'si Marmara bölgesinden olduğu için bu açıdan biraz şanslıyız.
Hı hı.
Fakat üniversite eğitimi belli eğitim ve kültür merkezinde olması gereken, çocuğun sadece kurumdan değil, sokaktan da beslenmesi gereken bir eğitim süreci.
Hı hı.
Hocam oraya geleceğiz. Sosyal hayatı da konuşacağız ve üniversitemizin bu manadaki imkanlarını da konuşacağız ama şunları atlamayalım istiyorum çünkü adaylar ve anneleri, bir anne olarak bunu ben de merak ederdim.
Evet.
Barınma olanakları ve ulaşım olanaklarını da merak ediyor olmalılar. <coughs> Kampüsle şehir arasında ya da kampüsle yurt arasında bir ulaşım sıkıntısı var mı? Kampüsün içinde midir yurt imkanları? Bundan da bahsedelim. Daha sonra diğer konulara geçelim.
Elbette. Elbette. Kampüsümüzün içinde 1500 kişilik bir Kredi Yurtlar Kurumu imkanımız var. Kredi Yurtlar Kurumu yoğun talep üzerine 750 kişilik bir yurt inşaatını daha tamamlamak üzere başladı, devam ediyor.
Hı hı.
Onun dışında çok fazla sayıda özel yurt imkanları var. Gençlerin apart dedikleri, artık girişimcilerin onlara yönelik hazırladıkları 1+1 şeklinde yerler var. Şu ana kadar bizde fiyatları konusundaki şikayet dışında yokluğu konusunda bir şikayet gelmedi. O fiyat konusu da artık girişimciyle kullanıcı arasında olabilecek. Biz üniversite olarak o konuda aracılık yapmaya çalışıyoruz ve öğrencilerimizin hadlerini, boylarını aşacak rakamlar talep edilmemesi konusunda girişimcilerle diyaloglarımızı sürdürüyoruz. Barınma sorunumuz bu itibarla bugün itibariyle yok. Kampüsümüz şehrin 5-6 kilometre dışında ve gece 23'e kadar sürekli ulaşım imkanı belediyenin nezaretinde, kontrolünde devam ediyor. Şehirler arası ulaşım itibariyle hızlı tren açıldığı zaman İstanbul 1 saat, Ankara 1,5 saat olacak. Ankara-İstanbul eksenindeki hemen her yerden derse gelip gitmek mümkün olacak. Çünkü dolayısıyla Marmara bölgesindeki bütün şehirler Bilecik'te kalmadan bile derse gidip gelebilecek oradaki öğrencilerimiz. Bütün şehirler arası yolların kesiştiği bir noktadayız. Otobüslerimiz çevre yolunda duruyor ve servisleriyle şehre yolcularını intikal ettiriyorlar. O açıdan hakikaten şanslı bir yerdeyiz.
Şehrin bütün herhalde öğrencilerin ilk etapta gösterdiği reaksiyon gibi işte üniversitede ya da şehirde bir sosyal hayat yok. Ben öğrencilerimle anket yapıyorum. Peki ne bekliyorsunuz sosyal hayat dediğim zaman aslında söylenen pek fazla bir şey de yok. Aslında çocukların söylemek istediği şey o büyük şehrin o renkli, görüntülü hayatını istiyorlar. Ama küçük şehirlerde, Anadolu şehirlerinde bunları görmek mümkün değil. Anadolu şehirlerinde asudelik görürsünüz, sükunet görürsünüz, huzur görürsünüz. Hemen herkesin sokakta birbirine selam verdiği o bizim özlediğimiz geleneksel toplumu görürsünüz. Fakat gençler tabii duygularıyla biraz çok hareketli, 24 saat bir şekilde hayatın devam ettiği bir ortam zaman alacak. O olacak ama zaman alacak. Biz kampüs içerisinde bu tür ihtiyaçlara yönelik yapımları gerçekleştiriyoruz. Yani kafeteryadır, sosyal tesistir, restorandır, kulüp imkanlarıdır, spor imkanlarıdır. Bizim kampüsümüzde tenis kortlarından squash'a kadar, tırmanma duvarından UEFA onaylı stadyuma kadar hemen bütün tesislerimiz yapıldı. 24 saatte çocuklarımız onları kullanabiliyorlar. Geleneksel mimariye uygun kafeteryalarımız da var. 24 saat açık kütüphanemiz var. Öyle tahmin ediyorum en azından kütüphane açısından övünebiliriz.
Hı hı.
Türkiye'nin belki en ne diyeyim cazip üniversite kütüphanelerinden birisini kurduk diyelim. Öğrencilerin tüm ihtiyaçlarının düşünüldüğü 24 saat açık ve gece saat 11'den sonra da öğrencilere ücretsiz bisküvi çay ikram edildiği, hani acıkıp böyle ders çalışmayı bırakmasınlar diye ikram edildiği bir üniversite kütüphanemiz var.
Peki şimdi kütüphanenin bu olanaklarından faydalanırken ulaşımı gece 23'te biten bir kütüphane, yani üniversitede gece 1'e kadar nasıl ders çalışabilirim?
Evet. Genellikle 1'e kadar çalışan öğrencilerimiz oradaki yurtta kalan öğrencilerimiz oluyor. Şehirde kalan öğrencilerimiz o saate kadar kalmıyorlar ama siz bir ihtiyacı tespit ettiniz. Ben de buradan söz vereyim. Eğer şehirde kalan öğrencilerimiz gece 1'de, 2'de, 3'te kütüphanede derslerini bırakıp gitmek isterlerse biz de üniversite yönetimi olarak onların ulaşımlarını sağlarız bu <laughs>
Vay, çok teşekkür ederiz hocam.
Sözümüzü de aldık. En sevdiğimiz durum bu değil mi Raşit?
Eyvallah. Eyvallah.
Tabii ben gece uyumayı beceremeyen bir insan olarak o kısmı aklımızda aktif kalıyor.
İnanın, inanın benim size getirdiğim görüntülerde gece 1.30'da çekilmiş kütüphane görüntüleri var. Doğal görüntülerdir ve öğrencilerin nasıl şevkle...
Harika.
Çünkü öğrenci demek gece çalışacak demek yani. Onu görmek. Biz de kütüphaneyi öyle dizayn ettik.
Çok teşekkür ederiz.
Hocam
Çok naziksiniz.
Estağfurullah.
sorular var. Bu yıl açılacak çocuk gelişimi hakkında bilgi verilebilir mi demiş Emine Can. Çocuk gelişimi bölümü açacak mısınız hocam bu yıl?
Evet, bu Sağlık Yüksekokulumuzda çocuk gelişimi bölümü bölümümüz açılacak. 50 öğrencimiz olacak.
3 tane tıp, bir tıp profesörü, iki tıp doçenti hocalarımız var ve diğer hocalarımız var.
Hı hı.
Biz özellikle bizim bu Sağlık Yüksekokulu'ndaki öğrencilerimizi bu açıdan çok şanslı hissediyoruz. İnanılmaz akademik donanıma sahip hocalara sahipler. Pek çok büyük şehirlerde bulunmayacak hoca portföyüne sahibiz. O da bizim hem şansımız hem de ismimizin herhalde rüçhaniyeti olarak geliyor.
Hı hı.
Allah kısmet ederse o bölüm zaten %100 dolan ve yüksek puanla girilen bir yer. Çocuklarımız ön sıralara tercih ederlerse belki girme şansları olabilir.
Hocam ilk sıralarda tercih yaparsak burs ve barınma imkanları nelerdir? Tercih sırasına göre burs veriliyor mu? Uluslararası tanınırlılığı var mıdır? Yusuf Baran sormuş. Bu sorunun akabinde de uluslararasılaşma konusuna girebiliriz hocam.
Evet. İsmimiz bir kere uluslararası. Ama biz kurumsal olarak diploma eki veren üniversitelerden biriyiz. Avrupa Birliği'nin tanıdığı 23 değişik ülkeden öğrencilerimiz var. Biz uluslararası anlaşmada onlarca üniversiteyle işbirliği halindeyiz. Öğrencilerimiz sürekli gider gelir. Erasmus, Mevlana, Farabi programları herkes için geçerli. Ama onun dışında da bu programların dışında da yurt dışındaki akademik organizasyonlarla yeri geliyor görüşmeler yapıyoruz.
Hı hı hı.
Öğrencilerimizin burs ve barınma, bir kere bizim üniversite olarak taahhüdümüz, hiçbir öğrencimiz aç kalmayacak, hiçbir öğrencimiz açıkta kalmayacak. Onlara her zaman her fırsatta söylüyoruz. Böyle durumda olan öğrencimiz bize müracaat ettiği zaman biz onun derdine çare buluyoruz ve şunu söylüyoruz. Sadece biz değil, Türkiye'deki bütün üniversiteler. Bir öğrencimiz aç ve açıksa oradaki idarecilerin rahata ve huzura hakları yoktur diyoruz. Yeter ki biz bunları bilelim.
Bunu nasıl sağlıyorsunuz hocam? Bölgeyle iletişimle mi çözüyorsunuz?
Elbette, elbette ama mesela objektif verilere baktığınız zaman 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 bizim ülkemizin ya aslında böyle olmaması lazım diyoruz ya, işte o görünmeyen bizdeki bu bizim insanımızın mehabeti, bizim insanımızın sorumluluk anlayışı var ya, kayıtlara geçmiyor bunlar.
Yönteminiz ne?
İnanılmaz. Ben bugüne kadar 6,5 senedir Bilecik'teyim. Hiçbir kimseden elim boş dönmedim. Yeter ki talebimi onlara ileteyim. Yani işte beyefendi, hanımefendi, benim şöyle öğrencilerimizin bir ihtiyacı var dediğim zaman hiç kimse bana olumsuz bir tavır sergilemedi.
Harika.
Yeter ki bu öğrencilerimizi biz tanıyalım, bilelim onların. Ve bunu bir sorumluluk paylaşımı olarak söylüyorum. Hakikaten Bir aileyiz. O ailede herhangi birisinin bu tür bir sıkıntısı olduğu zaman sadece üniversite değil, o şehirde olan herkes sorumludur bundan. Bir de işin içine Ramazan girince artık bu sorumluluk herhalde biraz daha fazla artacaktır demektir.
Evet. Hocam Caner Akdağ coğrafya bölümü hakkında bilgi almak istiyor. Bir de ikinci öğretim var mı diye soruyor.
Coğrafya bizim çok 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 iyi olduğumuz bölümlerden birisi. İyi, yüksek puanlar.
Benim de mezun olduğum bölümdür hocam.
Öyle mi? Yüksek puanla alıyoruz. Çünkü hocalarımız bilim dünyasında kendilerini, niteliklerini sergilemiş hocalarımız. Kütüphane açısından, coğrafya kütüphanesi açısından çok zenginiz ve İstanbul'dan çok duayen hocalarımız da zaman zaman derse geliyor. O arkadaşımız da eğer bizim coğrafyayı seçecekse ön sıralara yazmasını tercih ederim. Çünkü yüksek puanla girebiliyoruz.
Hı hı, hı hı.
Biz az önce puan sıralamasını söylerken bizim şanslı olduğumuz şeylerden birisi eğitim öğretim hayatımıza başladığımız zaman 20 binli 30 binli yerlerden öğrenci aldık. O öğrencilerle ders yapmak, onun yapmanın keyfi inanılmaz, yani kelimelerle anlatılmaz. Zaten dikkat ederseniz bazı imkana sahip üniversiteler ilk yüzden, ilk binden beni tercih ederseniz size ayda 5000 euro burs bilmem ne bu tür vaatlerde bulunuyorlar. Biz kamu üniversitesi olduğumuz için bulunamıyoruz ama zaten o tür öğrencilerden 10 tane, 20 tane, 50 tane olsanız onlar sizi zıplatıyorlar zaten.
Hocam Semiha Karabulut sormuş, İlahiyat ve İslami İlimler Fakültesi açılacak mı?
İslam Bilimler Fakültemiz var. Önümüzdeki yıldan itibaren öğrenci almaya başlayacağız. Şu anda akademik kadrolarını ve diğer ihtiyaçlarını tespit etmeye çalışıyoruz. O da 2015 Eylül'ünde öğrenci alacak.
Peki.
Peki bir şey söylediniz. Hazır sizi bulmuşken bir merakımı gidereyim. Bulunduğu coğrafi konum, yapısı çok da genişlemeye müsait bir yer değil Bilecik.
Evet. Evet.
Peki şehrin gelişimi üniversitede olduğu gibi biraz daha dışarıda mı yapılanacak da bu sorun çözülecek? Bu anlamda başta bir iki cümle söylediniz. Şehir adına bir merakım var. Yoksa böyle kalacak mı butik yapısıyla?
Evet. Şehir.
Evet.
Şehir genişleyecek. Eğer yol varsa yol dağı aşar. Dolayısıyla yol yapıldı. Sadece karayolu değil, demir yolu da yapıldı. Biz Türkiye'nin en güzel yollarına sahibiz şimdi. İki tarafımız, yani Eskişehir tarafımız ve İstanbul tarafımız biraz problemli.
uçurum vadileri var ama Bursa tarafımız biraz düz arazi. O yüzden şehrin gelişimi Bursa tarafına doğru olacak. Bizim de öngörümüz o çerçevede. Belediyenin imar çalışmaları da zannediyorum o çerçevede. Üniversite bütün bu dönüşümlerde şehir yönetimine ve şehrin ilgililerine destek olma çabasında, bilgilerini, becerilerini onlara aktarma çabasında. Belki de bizim üniversitemizin artılarından birisi kurulduğu günden beri hem Bilecik sakinleriyle hem Bilecik yönetimleriyle çok iyi bir diyalog içerisinde bugünlere getirdik.
Çok önemli bir şey.
Yani bütün valilerimizle çok iyiydik. Bütün belediye başkanlarımız diyemeyeceğim çünkü geldikten itibaren hep tek bir <laughs> belediye başkanımız vardı. Şehrin biz şuyuz, yani biz herkesin en hassas noktasıyız, eğitim. Ve biz çocuklarımızın eğitimini yapıyoruz. Esas itibariyle bu kaygıyı biz eğitim sistemimizin bütün içine yerleştirsek, hatta idari sistemimizin bütün içine yerleştirsek belki çok hayırlı bir iş yaparız. Dünyayı kendimiz için kurmaktan vazgeçip çocuklarımız için kuracağımız bilincini yerleştirirsek insanlar çocuklarından hile yapmazlar. Çocuklarından çimento kaçırmazlar. Çocuklarından çalmazlar insanlar. Kendilerinden yapabiliyorlar, en azından örnekler öyle. Eğer biz dünyayı çocuklarımız için kuruyoruz, okulları çocuklarımız için kuruyoruz, çevreyi, şehirleri çocuklarımız için kuruyoruz bilincini yerleştirirsek o zaman pek çok sıkıntıyı da doğal olarak aşarız diye düşünüyorum.
Evet. Efendim çok teşekkür ederiz. Süremizi doldurduk. Yayınımızın da sonuna geldik sizinle birlikte.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Peki. Efendim bugün en son Bilecik'le veda ediyoruz. Peki bugün cumartesi, yarın var mı? Tabii ki var. Saatler 12.30'u gösterdiğinde biz yine burada üniversitelerimizi rektörlerinin ağzından dinlemeye devam edeceğiz. Yarın aynı saatte görüşmek üzere efendim.
Raşit'in söylediği gibi yarın yine 12.30'da burada olacağız. 4 üniversitemiz bizlerle birlikte olacak. Peki hangi üniversitelerimiz yarın bizlerle birlikte olacak? Çağ Üniversitesi, İstanbul Gelişim Üniversitesi, Haliç Üniversitesi ve Yıldırım Beyazıt Üniversitesi bizlerle birlikte olacak. Sizleri de ekranlarınızın başına bekliyoruz efendim. Yarına görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.